Arkadaşlar, Yasin Kirişci kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir GTA 5 hikaye bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümümüzde haritada M harfi var. Gördüğünüz gibi Michael ve bu görevi bugün yapacağız arkadaşlar bu bölümümüzde. Şimdi göreve doğru gidelim. Evet, bakalım ne göreviymiş bu. Evet, Michael cips yiyor. Oha. Oğlum sen niye kırdın televizyonu? Michael, sen niye kırıyorsun çocuğun televizyonunu? Neyi göstereceksin lan bana? Allah Allah. Neyse. Çabuk ol. Vallahi ezesim var seni ya.
Küfür etme lan. Ama bisiklet yarışı yapıyoruz. İyi haydi bas. Michael. Bas bas bas. OYUN kaldırdım. <laughs> Michael ne terlemişsin ha. Michael. Oğlum usta nerede kaldı lan neyse. Oha geliyor lan. Diğer yoldan geliyor o.
Canımız gidiyor neyse. Oho, cibinlerde kaldı, biz çoktan vardık. Oha. Evet arkadaşlar, tekneye gideceğiz herhalde. Orası bayağı uzak. Sizi sıkmamak için videoyu burada durduruyorum. Tekneye geldiğimiz zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekneye geldik şu an ve devam ediyorum. Evet. Evet, tekneye geldim gördüğünüz gibi. Vallahi bizim kız ne yapıyor? Sus lan, sen neysin?
Gel lan gel. <laughs> Dur. Oğlum adamlar ölmüyor, dur. Lan sus lan, babam psikopat işte. Tamam ortalık oh. Ya sus ya. Oğlum nereye geldik? Gel. Oğlum bak. Allah çekil önümden ya ana. Başlatma hayatını ne ya? Babasının minik kızı görevinde yapmış bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, bölümümüzü burada noktalandırıyoruz. Bir görevde daha yapmış olduk. Önümüzdeki bölümlerde diğer görevleri, yani ileriki zamanlardaki görevleri de yapacağız arkadaşlar. Bu bölümümüzü burada noktalandıralım. İyi günler ve bay bay. Hatta bay bay demeden bir dakika. Lester mesaj açtı. Bu hususlar Haşere şirketinin Los Santos limanında bulunan bazı kamyonetleri var. Limanda güvenlik de var. Bu yüzden ister arkadan sessizce girebilir ya da hızlı ve sert bir darbe yapabilirsin. Hazırlık görevlerini tamamladıkça ekipmanları toplarsın. Tüm ekipmanlar alındığında asıl soygun açılacaktır. Tamam. Ha, biz bu hazırlıkları yapacağız ve önümüzdeki bölümde soygunu gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi bölümü burada noktalandırıyorum. İyi günler ve bay bay.